Günaydın sevgili izleyiciler. Harika bir bahar gününe uyandık. Yine bembeyaz bir sayfa daha açacağız. Bugün de haftanın son günü ama harika konular seçtik sizler için. Şimdi bakın hangi hocalarımızla hangi konuları işleyeceğiz. Çok ilginizi çekeceğine eminim. Beraberce bir önce görelim.
Kısa zamanda fazla kilolarınızdan kurtulmak mı istiyorsunuz? O halde bu bölüm size özel. Medikal estetik uzmanı Doktor Fevzi Özgönül, karboksipunktur yöntemiyle zayıflamanın yollarını canlı yayında sizler için anlatacak. Az sonra. Birçok kadının hayalidir anne olmak. Normal yollardan hamile kalamamak ise kabusların en büyüğü. Neyse ki artık tıp pek çok derde deva olabiliyor. İşte tüp bebek de onlardan biri. Tüp bebek uzmanı operatör doktor Murat Keskin, tüp bebek tedavisiyle ilgili merak edilenleri canlı yayında sizler için açıklayacak. Az sonra.
Evet sevgili izleyiciler, ilk konuğumuz stüdyomuzda değerli hocamız medikal estetik uzmanı Doktor Fevzi Özgönül bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Ee, siz daha önce de geldiniz. Konuştuğumuz konu o kadar çok merak uyandırdı ki sevgili izleyenler. Telefonlarımız kilitlendi gerçekten. Evet, zayıflamaktan bahsedeceğiz. Hem de tok kalarak zayıflamaktan bahsedeceğiz. Hocamızın yıllardır uyguladığı, değil mi hocam?
Evet.
Sizin aileden gelen e, bir uygulamanız var. Biraz bahsedelim mi? Karboksipunkturdan bahsedeceğiz sevgili izleyiciler bugün. Nasıl anlıyoruz? Böyle akupunkturla karışık bir uygulama ama bütün detaylarını hocamızdan öğreneceğiz ama asıl bilmeniz gereken şey tok olarak, yani aç kalmadan kilo verebilme mucizesi hocamız sayesinde. Hocam sizin ailenizden gelen e, bir süreç bu, değil mi? Ne kadar zamandır uygulanıyor bu bilim?
Evet. Şöyle, yaklaşık iki bin iki yılından beri ilk babam Profesör Doktor Hamit Özgönül, <laughs> rahmetle anıyoruz, ee, geçen yıl kaybettik.
Hı hı. Allah rahmet eylesin.
Ee, ama onunla birlikte başladığımız bir çalışmaydı. Zaten son beş yıl içine bakarsanız bütün doktorlar artık ona dönmeye başladı. Yani aç kalarak zayıflamanın mümkün olmadığı, işte kalori hesabının ne kadar yanlış olduğu, hiçbir canlı kalori hesabı yapmazken çok sağlıklı yaşarken biz kalori hesabı <laughs> yaparak kendimizi sağlıksız duruma düşürmeye başladık. Ve bütün e, uzmanların genel görüşü şu: Eskiden yaptığımız gibi üç kere tam doyana kadar yersek her şey mükemmel olur. Hatta eski bir laf vardır. Ne diyorlardı? Sabah zengin gibi, öğlen krallar gibi, akşam fakir gibi yiyin.
Akşam fakir gibi ye.
E, o zaman zaten vücut belli bir düzene alışır.
Evet.
İşte bunu yaparsak her şey yoluna girer.
Aslında bizim bildiğimiz düzenli beslenme buydu hocam. Günde üç öğün, e, özellikle kahvaltıda sizin söylediğiniz gibi yoğun ve güzel beslenerek sonrasında gün içinde de hani iki öğün daha evet ihtiyacımız olan besinleri almakta.
Evet. İhtiyacımız var.
Ama sonra o kadar çok bilgi kirliliği oldu ki ortada hepimizin kafası karıştı hocam. E işte günde altı kere sık sık az az yiyen, yiyin diyenler oldu. Farklı bir takım işte protein diyetleri girdi, sadece çorbalar, detoks diyetleri, çok kafamız karıştı hocam.
Evet.
Ama sizin bu yönteminiz gerçekten hem hepimize, izleyenlerimize de çok mantıklı geldi. Şimdi detaylarına gireceğiz ama hep altını çizmek istediğim bir şey var. Çünkü gözümle gördüğüm, şahit olduğum bir durum. Hocamız annemle ablamı da bu arada zayıflattı ve devam da ediyor. Ne kadar memnun olduklarını programın ilerleyen sürelerinde hep sizinle paylaşacağım nasıl bir süreç yaşadıklarını. Çünkü ben de gözümle gördüm, gerçekten şahit oldum. Peki hocam sistemden biraz bahsedelim. Nasıl bir sistem, ne uyguluyorsunuz hastalarınıza?
Şimdi sistemden önce bir şey belirtmek istiyorum. Ne dediler? Artık bütün e, bilinçli uzmanlar diyelim. Çünkü bilinçsiz olarak bunu yapanlar da var maalesef.
Hı hı.
Hala sekiz öğün yiyeceksiniz, işte aç kalacaksınız, kalori hesabı yapın. Ben bazen e, konuşuyorum, sohbet ediyorum. Diyorlar ki sen yediğini söyle, ben kaç kalori olduğunu söyleyeyim. O kadar net biliyoruz bunu.
Hı.
Peki diyorum ne işinize yarayacak benim yediğim kaç kalori oldu?
Hı hı.
Çünkü benim vücudum istiyorsa ben iki tabak yerim. İstemiyorsa bir tabak yerim, değil mi?
Evet.
O zaman ne anlamı var ki? Zaten bize Allah açlık ve tokluk hissi vermiş. Bunları neden vermiş? O kalori hesabını yapalım diye vermiş, değil mi?
Hı.
Eğer açsak kalori yetmiyor demektir. O zaman bir tabak yetmiyorsa iki tabak yeriz. O kendi kendine zaten hesap yapıyorken hmm. bizim ekstra yapmamıza <laughs> gerek yok ki. Eğer metabolizmamız hızlıysa ne diyeyim çok daha fazla acıkırız. Yavaşsa daha az acıkırız. Eğer şişmansak zaten daha ağırızdır. Daha çok yemek zorundayız. O zaman bırakın herkes dilediği gibi yesin. Ama karıştıkça problem oluyor. Şimdi bu bütün bunları söylüyorlar. Diyorlar ki üç kere yemek zaten önemli olan üç kere yemektir. Bu kadar koşuşturma arasında zaten ancak üç kereye vaktimiz var. Altı kere yiyen yalan söyler çünkü mümkün değil. Düşünün, siz sabah kahvaltısı ettiniz, buraya geldiniz. Öğlene kadar arada bir şey yiyebilir misiniz? Sadece su, değil mi?
Mümkün değil, evet.
Önünüze su koyuyorlar, bitti.
Hı hı, belki bir kahve vesaire ancak.
Bir kahve, ancak vaktimiz oluyor.
Evet.
Sonra ne oluyor? Öğlen yemeği vakti. Öğlen yemeğini yiyoruz. Akşama kadar gene koşuşturma, gene bir vaktimiz yok. Ama size diyorlar ki ara öğün yapacaksın, bir elma yiyeceksin. İyi de toplantının ortasında nasıl elma yiyelim?
Hı.
Değil mi? Saati var. Saatini geçirmeyeceksin diyorlar. İşte bütün bunlar aslında bizi robotik yapıyor ve vücudumuzda hiçbir zaman iki kere iki dört etmiyor.
Onu hep öğrenmiş olmamız lazım. İşte bu iki kere iki dört etmediği için zaten biz sistemi bozuyoruz. Bu sistemi bozunca da şişmanlıyoruz. Şişmanladıktan sonra da artık ne diyoruz? Belli bir düzen var. Sabah güzel bir kahvaltı edeceksin. İşte tatlıya elini sürme. iki litre su iç.
Hı hı.
Veya iki buçuk litre su iç. Ondan sonra öğlen işte şu yemekleri yiyeceksin diyorlar. Ama senin canın hala tatlı istiyor. Böyle dolusun ve tatlı istiyor. İşte karboksipunktur burada devreye giriyor. Karboksipunktur bu istekleri düzenliyor. Yani siz hala tatlı istiyorken artık tatlı istememeye başlıyorsunuz. Çünkü hormon sistemi devreye giriyor. Nasıl siz hamile kaldığınızda başka bir hormon devreye girdi ve sizi sağlıklı beslenmeye yöneltti değil mi? Artık tatlı yerine başka bir şey istemeye başladınız.
Hı hı.
Yemek istemeye başladınız. Acıktınız, yemek yediniz veyahut da işte çok o, ekşi istemeye başladınız.
Hı hı.
Demek ekşiye ihtiyacınız var. O istekleri kim ele aldı? Hormon sistemi. İşte biz o hormon sistemini tetikliyoruz karboksipunkturda.
Hı.
Çünkü o hormon sistemi devreye girerse işimiz çok kolay. Bebek bakmak gibi. Bebek nasıl bakılıyor? Acıkıyor, ağlıyor, mama veriyorsun, mutlu. Düşünün siz acıkıyorsunuz, açlık hissediyorsunuz, yemek yiyorsunuz ve mutlusunuz. O çikolatadan aldığınız mutluluğu yemekten alırsanız işimiz ne kadar basit değil mi?
O kadar kolay. Yani vücudun kendi istediğini vererek hem vücudumuzu mutlu ediyoruz hem de e, normal düzene girmiş oluyoruz.
İşte normal düzene giriyor. Zaten düzene girince o kolajen yapı tekrar oluşuyor ve siz sıkılaşmaya başlıyorsunuz. beş kilo veriyorsunuz, on kilo görünüyor. Çünkü küçülüyorsunuz.
Hmm.
Nasıl şişmanlarken önce genişledik. Geçen programda anlatmıştım, belki hatırlarlar hastalarımız. Önce genişleriz, sonra içi dolar. O zaman şimdi de önce daralacağız, sonra içimiz boşalacak.
Hmm.
Ama nereden boşalacak? Oradan. Yani tam istediğimiz yerden gidecek.
Yani yağlarımız gidecek.
Eğer basenimiz varsa basenden gidecek. Belimiz varsa belden gidecek. Ama bunu kim yapacak? Vücut yapacak. Nasıl yapacak? Hormon sistemiyle. Peki bu hormon sistemi nasıl tetikleniyor? Şimdiye kadar neden tetiklenmemiş?
Hı.
Bizim uyguladığımız o hani karboksipunktur diye açılımı da karboksi, yani karbondioksit, oksijen ve punction, bununla yapıyoruz.
Hı hı.
Şimdi normalde iğne batırıyorlar veya işte bir tohum bağlıyorlar veya da işte bazen lazerle uyarıyorlar ama bu uyarılar çok az uyarı.
Evet. Hı.
Yani ona sadece diyor hadi git diyorsun. O da gitmiyor. Ama biz oraya gaz verirsek orada dolaşım artıyor o noktada. O noktadaki artan dolaşım yirmi dört saat sürüyor.
Hı hı.
O yirmi dört saat uyarıyor. Hani çocuklar bazen yapmazlar, hadi çalış, hadi çalış, hadi çalış deriz. En sonunda bıkarlar, sizi duymak istemez çalışmaya başlarlar.
Evet. <laughs> Evet.
İşte onun gibi bir şey. Hadi çalış, hadi çalış, hadi çalış diyoruz. En sonunda vücut tekrar Hormon üretmeye başlıyor. Nasıl bir hormon üretiyor? Çok karışık. Çünkü büyürken de tek bir hormon üretilmiyor ki. Bir sürü hormon var. O hormon harmonisiyle biz tekrar gençleşmeye başlıyoruz. Bunun iyi yanı şu. Bir kilodan kurtuluyoruz, artı tekrar gençleşiyoruz. Çünkü o bize, o hormon sistemi bize tekrar yeni hücre oluşturuyor, yeni kolajen yapı oluşturuyor ve sıkılaşıyoruz. Asla sarkmadan bizim mesela üç yıldır takip ettiğimiz yüz elli kiloluk bir hastamız vardı.
Hı.
Pardon, yüz altmış yedi kiloluk.
Oo.
Şu anda yüz kilo civarında ama hiç sarkmadı. üç yıl diyorum çünkü bakın yüz altmış yedi kiloluk bir hasta artık ümidini kaybetmiş. Ben diyor ki hiç önemli değil, ben birazcık kilo kaybedeyim yeter diyor. Sağlığım geri gelsin diyor.
En azından hareket edebileyim diye bakıyordur tabii.
Şimdi evet, şu anda biz onu indirirken sıkılaştırarak indiriyoruz. Onun için biraz süre tanıyoruz ona. Ona süre tanıyoruz ama sizin yüz kilonun altındaysa size süre tanımamıza gerek yok.
Gerek yok zaten.
Ama gene de biz diyoruz ki bu zayıflama işlemi bir dokuz ay sürsün.
Hı hı.
Çünkü nasıl siz hamile kaldınız dokuz ayda doğurdunuz değil mi? Bunun süresini kısaltmak mümkün mü?
Tabii ki. Tabii ki.
Değil. Çünkü o zaman çocuk büyümez.
Hı hı.
Yani bebek yetişim.
Yetişmez, gelişmez zaten.
Ama sizin vücudunuz da buna yetişebilmesi için, yani hiç sarkmaması için, hiç kaybı olmaması için o zaman sabredin. Biraz yavaş yavaş gitsin. Ama her gün siz daha iyiye gidiyorsanız ne önemi var değil mi? Dünya Sağlık Örgütü
Hiçbir önemi yok. Hocam bir de dokuz ay çok uzun bir süre değil ki hayatımızda. Biz o kiloları alırken aslında yıllar içinde alıyoruz.
evet.
Yani belki birden kilo alanlar da olabiliyor mutlaka izleyenlerimiz için de ama yıllar içinde zaten o kiloları biriktiriyoruz ama dokuz ayda yani neredeyse bir kış dönemi boyunca yaza harika bir vücutla girme şansı yakalanıyor ve sağlıklı olarak.
Hatta şu anda bile dokuz ay sınırı yok. Mesela şu anda başladıklarında zaten üç dört ay yaza kadar biraz toparlanmış oluyor. En azından görüntü baştan geliyor. Önce görüntü, sonra kilo.
Kesinlikle.
E kimsenin alnında kilo yazmıyor. Boş verin. Siz altmış kilo olun ama elli görünün, değil mi?
Evet, çok önemli gerçekten.
Görüntü önemli olan.
Tam da zamanı, çok güzel e, değindi hocam. Tam zamanı şimdi yaza girerken hepimiz biraz daha ince giyinmeye başlayacağız ya, kışın saklıyorduk biraz kiloları. Şimdi yaza doğru ince giyineceğiz, yazlıklara gideceğiz, denizlere, plajlara, havuzlara. Tam zamanı sevgili izleyiciler. üç dört ay içinde gerçekten sıkılaşarak, hocamızın söylediği gibi hani beş kilo verseniz bile diyor hocamız, on kilo gibi incelmiş, sıkılaşmış olacaksınız diyor. İşte bütün bu detayları öğrenmek için bizi arayacaksınız. Doktorumuz Fevzi Özgönül'le beraberiz sevgili izleyiciler. sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi beş elli sekiz otuz üç numaralarımız. Bir de şu çok güzel bir şey söylediniz hocam. yüz altmış yedi kilo artık ümitsizdi hastamız diyorsunuz.
Evet.
O kadar çok izleyicimiz var ki böyle ben asla artık kilo veremem diyen, ümitsizliğe kapılan, işte şeker hastalığı var, e, tansiyonu var, kalbi var, bir sürü rahatsızlık da beraberinde geliyor zaten.
Kesinlikle.
Kilo vermek bu anlamda sağlığa da kavuşmak.
Kesinlikle. Hatta şu anda biz iki doktoruz.
Değil mi hocam?
Bir endokrinolog uzmanımız da var.
Öyle mi? Hı hı.
Birlikte Diyabet hastasını da iyi etmeye çalışıyoruz. Çünkü tiroidi de iyi, iyi etmeye çalışıyoruz. Yani siz hastaneye gidiyorsunuz, size tahlil yapıyorlar. Diyorlar ki şu ilacı kullanacaksın. Tamam, o ilacı kullanıyorsunuz. Sonra bir daha tahlil yapıyorlar. Devam diyorlar.
Hı.
Devam diyorlar. İşte biz o devamları bitirmek istiyoruz. Eğer diyabetiniz iyileşecekse iyileşir. Çünkü tip iki diyabet, tip birden bahsetmiyorum ama tip iki diyabet sonradan oluştu. Siz onu bozduğunuz için oluştu.
Evet.
Yani sizin arabanızın egzozundan duman çıkıyor. E, bakıyorlar ölçüm, e, az duman çıkıyor artık diyorlar. E, bir daha gidiyorsunuz yine az duman çıkıyor. İyi de niye duman <laughs> çıkıyor?
<laughs> Niye çıkıyor? Bir sorun var.
Yani neden ben diyabetim? Yani neden ben şeker hastasıyım? Hep bu ilaçları kullanacak mıyım? Ama biz onu düzeltirsek birçok hastamız kurtulmuştu.
Hı.
Bize onlar bildirdi. Dediler ki hocam şeker ilacı artık kullanmıyorum, çok mutluyum dedi. Şimdi biz dedi kalktık dedik ki hadi beraber bu şeker hastalığını da yok edebiliriz. Zaten herkes ne diyor? Kilo verirseniz, sağlıklı olursanız zaten tip iki diyabet geçecek.
Hı hı.
Hatta bunun için ameliyatlar falan başladılar ama vücudun şeyini, orijinalliğini bozmanın hiçbir anlamı yok.
Bozmamak lazım. E, hep doğala yönelmemiz lazım. Bu zaten artık herkes tarafından bilinen bir gerçek. Görüntüleri de görüyorsunuz hocamızın zayıflattığı kişileri sevgili izleyiciler. Bu anlamda lütfen e, bir ilgilenin istiyorum. Bakın, çünkü düzenli beslendiğiniz zaman bir sürü hasta şeker hastalığından da kurtulduğunu söylüyor hocamız. E, beslenmeyle yüksek tansiyon da çok doğru orantılı değil mi hocam?
Tabii tabii. Yüksek tansiyon, e, tiroid çok nadir ama polikistik overler geçiyor.
Başka nelerden kurtulabiliriz? Hmm.
E, normal adet dönemine dönüyorlar. Hatta erken menopozlar bile eğer yumurta rezervi varsa geri dönebiliyor.
Hı hı.
Çünkü sizin erken menopoz olmanızın nedeni de zaten bir güçsüzlük, bir e, vücudun iflası. E, dolayısıyla bunu tekrar geri döndürebilirsiniz. Ama hiçbir zaman ümitsizliğe kapılmayın. Ben gö- şunu görüyorum. Hastalar alıyorlar bir kitabı, bir kitap çıkıyor. Diyor ki çok güzel anlatıyor.
Hı hı.
Tamam. Ama yüz kişiden iki kişi fayda görebiliyor veya on kişi. Kalan doksan kişi yapamıyor. Çünkü ilk birkaç hafta yapmaya çalışıyor ama tatlı isteğinden vazgeçemediği için ne oluyor? Bozuyor.
Hı hı.
Bozduğu zaman ümitsizliğe kapılıyor. Ben bunu yapamam diyor. Ben gene aç kalmam lazım diyor.
Evet.
İşte biz o hastaları kurtarmaya çalışıyoruz. Çünkü eğer sizin tatlı ihtiyacınız olmazsa, onun yerine yemek yerseniz ve mutlu olursanız her şey yolunda.
Her şey yolunda. Burada işte destek önemli. Yani biz bunu çok deniyoruz hocam. Rejimlere başlıyoruz. Bazen çok hevesleniyoruz belki. Ama o iştahın önüne geçemediğimiz zaman zaten her şey alt üst olmuş oluyor.
Biz iştahın önüne geçmiyoruz. Yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
İştahı kapatmıyoruz ama iştahı yönlendiriyoruz.
Yönlendiriyoruz.
Yani eğer siz ekmek hamur işi yerine çerez arzu ediyorsanız, tatlı yerine yediğiniz bir yemek, bir karnıyarık sizi mutlu ediyorsa her şey yolundadır. Bebeği ne mutlu ediyor? Mama değil mi?
Mama, evet.
Mamayı hiç tattınız mı?
Hiç böyle tatlı falan değil.
Evet, hiçbir tadı yok. Hiçbir tadı yok gerçekten, evet.
Değil mi? Ama o mutlu ediyor. İşte o mutluluğu yakaladığınız anda olay bitti.
Evet.
Ama siz tek başınıza yakalayamayabilirsiniz.
Hı.
Biz size yardımcı oluyoruz. Bunu da çok zor yapmıyoruz. Mesela bize geliyorsunuz, bir uygulama yapıyoruz.
Evet.
Önce bilgisayara tarıyoruz vücudunuzu.
Tamam.
Ondan sonra uygulama yapıyoruz. Gidiyorsunuz. Biz diyoruz ki bir hafta boyunca şöyle şöyle ye. Şöyle şöyle ye dedim. <laughs> Yani sabah kahvaltını et. Ekmek bir dilim ye. Fazla yeme. Onun yerine çerez ye. Geri kalan her şeyden ye.
Hı hı.
Zeytininden, peynirinden, işte yumurtasından, omletinden, salatasından, hatta mevsim meyvasından güzel bir kahvaltı yap.
Oh, zengin bir kahvaltı.
Çünkü o senin ilk öğünün. Nasıl sen uzun yola çıkarken arabana full depo benzin alıyorsan sen de kendi deponu fulllemen lazım.
Hı hı. Hı hı.
Sonra öğlene kadar yeme, zaten yiyemezsin, çok yedin. O zaman öğleden, öğlende güzel bir yemek ye. Ama burada hamur işlerinden biraz uzak dur, onun yerine çerezi tercih et diyoruz. Fındık, ceviz ve badem çiğ olarak.
Hı.
Bunları yersen istediğin kadar ye, iyice doy. Artık zaten sen istememeye başlayacaksın. Bunları yap, bir de akşam hafif bir şeyler ye, bitir. Gününü kapat. Ertesi gün tekrar başla. Çok güzel bir kahvaltıyla öğlen yemeği. Bu ritmi yakala. Bu ritmi yakalayabildiğin kadar. Bazen biraz saatler kayabilir. Biraz da hareket et, onlar sindirilsin ve bir hafta sonra bize gel. Eğer sen hala ben huzursuzum diyorsan biz tekrar bir uygulama yapıyoruz. Ve belli hormon sistemini tetikliyoruz. Tekrar seni gönderiyoruz. Sonra diyoruz ki eğer iyi hissediyorsan on beş gün sonra gel.
Hı.
Çünkü biz seni dengeledik, artık o dengede gidiyorsun. Ve inanın yarısından çoğu hastaların ben çok iyiyim diyor. on beş gün sonra geliyor. Çok nadir bir hafta sonra tekrar çağırdığımız var.
Belki ilk başlarda olabiliyordur.
Evet.
Sonra vücut alıştıktan sonra zaten.
Sonra hatta ay